Sadece, sadece, sadece Geyve değil. Kıymetli gençler, gönüldaşlarım, dava arkadaşlarım, Geyve Ali Fuat Paşa ilçesinin başına inşallah sizlerin mübarek oylarıyla ve 68 köyümüz, 50 bin insanımızı Cenab-ı Hakk'ın kutsal bir emaneti olarak bilip ibadet aşkıyla sizler için gece gündüz çalışacağımıza, günde 24 saat çalışacağımıza, haftada çarpı 24, 7/24 abim öyle söylüyor, 365 gün çalışacağımıza söz veriyorum. Muhterem büyüklerim, değerli arkadaşlarım, sizi önce biraz yoracağım ama şimdiden hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal olsun başkan.
Allah hepinizden razı olsun. Şimdi Eşme'miz şu anda köylerimizin içinde Karaçam'dan sonra en büyük köyümüz. Doğru mu abicim? Evet. Allah nasip ederse inşallah 1 Nisan 2014 tarihinden itibaren diğer köylerimiz gibi Eşme köyümüzde Eşme mahallemiz olacak. Karaçam'da ben bir söz verdim. Dedim ki Boğaz Sakarya'nın güneyinin yıldızı olacak. Ve ben buradan diyorum ki Geyve Ali Fuat Paşa'nın yıldızı Eşme olacak evvelallah.
Olacak başkan. Olacak.
Evet, burada sorunlarımız var. Burada sorunlarımız var. Nedir sorunlarımız? Doğantepe'mizle beraber biraz sonra oraya geçeceğiz inşallah hep beraber. Burada çok önemli bir sorunumuz var. Sulama sorunumuz var. Bu sulama sorunumuz Eşme'mizin çalışkan insanlarının emeklerinin karşılığını tam olarak almasına imkan vermiyor. Biz geçenlerde bayağı bir süre önce Hacı Ahmet abim ve diğer arkadaşlarımla beraber Burhaniye köyümüzü ziyarete gittiğimizde Burhaniye'den bir kardeşim bize ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki işte barajdan, göletten, Karakaya Barajı'ndan bahsediyoruz. Bak dedi başkan, sana bir şey söyleyeceğim. Benim dedem dedi baraj diye diye, gölet diye diye Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Vefat etti dedi. Şimdi dedi babacım dedi baraj diye diye, gölet diye diye dedi. Şimdi dedi o da dedi hasta dedi, ne zaman emri hak vaki olur bilmiyorum. Çocuklarımız da aynı türküyü söylüyor dedi. Bakın ben buradan Mehmet Kır sözü veriyorum. Ben buradan sizin içinizden biri olarak söz veriyorum. Allah nasip kısmet ederse inşallah Eşmemizin düğün salonuyla beraber, Eşmemizin kanalizasyon sorunuyla beraber, Eşmemizin doğalgaz meselesiyle beraber, Allah nasip kısmet ederse bu Karakaya Barajı'nı da gerçekleştirmek bizlere nasip olacak inşallah. Evet, şimdi burada aslında söyleyeceğimiz çok şey var. Devam edelim mi? Sizden gelsin. Devam edelim mi? Evet. Doğantepe'de de bekliyorlar ama Allah razı olsun. Haklarını helal etsinler. Hepiniz haklarınızı helal edin. Muhterem büyüklerim, burada şunu söylemek istiyorum. 1 Nisan 2014'ten itibaren, yani 2 ay, 3 ay sonra, 50 gün sonra, 60 gün sonra, 50 gün sonra, 50 gün kaldı. Geyve Ali Fuat Paşa İlçe Belediyesi'nin bir tabii benim kadar, Allah nasip ederse tekrarlar, bizim kadar, belediye meclis üyelerimiz kadar yetkili başka üyelerimiz de olacak. Nedir bu üyelerimiz? Muhtarlarımız olacak. 68 muhtarımız olacak. Sizin seçtikleriniz olacak. Biz onlarla beraber karar vereceğiz. Onlarla beraber yatırım yapacağız inşallah. Geyvemiz için yapacağımız çok şey var. Ali Fuat Paşa'mız için yapacağımız çok şey var. Biz Allah nasip ederse inşallah Geyve Ali Fuat Paşa ilçesi olacağız. Bir süredir maddi imkansızlıklar nedeniyle medyada ve diğer konularda biz ziyaretlerimize devam ettik ama iş maddiyata dayanınca bu beyefendilerle yarışmak mümkün olmuyor.